Arkadaşlar videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün beraber arkadaşlarla bisiklet süreceğim. Bisikleti göstereyim. Evet. Geçen video, ilk videomda bu bisikleti göstermiştim. Ve çekmeye karar verdim videosunu. İyice aklıma takıldı da. Bu arada videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi aslında bisiklete bindim. Güzelmiş ha. Oğlum özledim ben buna binmeyi. Evet, kamera biraz daha düzgün olamayabilir çünkü bisiklet sürüyorum. Dün. Evet arkadaşlar. <laughs> Biraz koşuyorum gibi gelmiş vurulabilir. Ürünler. Dükkanda satacağım ürünlerin üzerinden geçtim. <laughs> Dur. Abi araba gelirken. Şimdi arkadaşlar işte gidiyoruz. Bu arada daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biraz daha hızlanacağım. Hatta öyle durmayayım. <laughs> Güzel mi arkadaşlar? Geziyoruz mis gibi de. Mis gibi de geziyoruz. Oğlum burada bu var mıydı? Ayda. Oğlum bu yoktu. Dur, kamerayı biraz tersine çevirmek zorundayım. Şimdi lan araba geliyor, bekleyin. Arkadaşlar videoyu bölmek zorundayım çünkü araba geliyor. Evet. Bir de amca kameraya merhaba desenize.
Merhaba.
<laughs> Böyle arkadaşlar bu da benim ailemden değil ama bunlar. Bu arada dediğim gibi videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi araba geçsin mi Çınar? Aa gelmiyor. Ters mi? Ters gitti herhalde. Yo orada durmuş. Dur bekle. Heh. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Elimde kamera olduğundan biraz doğru düzgün gidemeyebilirim. Ama sizin için hızlanabilirim. Nasılım? Şimdi. Arkadaş. Abi. Ege Utku Çınar. Ege Utku Çınar. Kameraya ver. Tamam. Şimdi arkadaşlar sürüşe devam. Var arkadaşlar. Siz bunu aslında ben bunu çekeceğimi size söylememiştim ama çekmek istedim. Canım çekmek istedi ve ben de videoyu çektim. İşte Reha amcam bu da benim. Az önce giden benim Reha amcamdı. Zeng. Bu arada bu taşların ne olduğunu <clears throat> bilenler yorumlara yazsın adını.
Bana benim adımı da yazsın. Benim adımın yanında seviyoruz yazsın.
Bu hatırlıyor var ya bir koltuğun üstüne çıkıyorum.
Evet, seviyoruz.
Her gittiğinde koltuğun üstüne çıkıyorum ana yolda.
Nerede dinliyoruz?
Öyle değil miydi Ege?
Hadi gel gidelim.
Araba.
Hadi gel gidiyoruz.
Ver arkadaşlara hızı göstereyim.
Yok, ben böyle gidiyorum.
Ver be, ver.
Hayır.
Lütfen.
Ama Utku, videoyu bölme.
2 dakika.
Hayır.
Hemen bir tura.
Hadi hadi.
Hayır.
Ver ver ver.
Vermeyeceğim Çınar, ısrar etmeyin.
Hayır.
Kim? Ha. Hain kim oğlum? Evet. Arkadaşlar özür dilerim. Videoyu bölmüş olabilirim.
2 dakika.
Hayır.
Neden?
Utku vermek istemiyorum.
2 dakika.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Süremeyecek ki o.
Sürüyorum ki.
Düşecek ki. Ben dümdüz giderken.
Düş. Arkadaşlar. Arkadaşlarım da burada. Anne. Az önce. Oha. Evet arkadaşlar. Bu arada neden yavaş gittiğimi biliyorsunuz çünkü elimde telefon var. Biraz yükselteyim. Yükseltemiyorum.
Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo!
Geliyorum. Arkadaşlar sizin için süper hızla gitmeye çalışalım. Bu kadar yeterli diyenler abone olsun. Oo, Utku. Buyurun Utku Efendi. Ne yavaşlayacağım.
<laughs> Aferin sana. Ne oldu?
Evet. Arkadaşlar. Beni seviyorsunuz değil mi? Ne zaman like attınız, abone oldu? Yorumlara yazın. Ve bildirimleri aç. Kanalıma abone olun. Bir de bildirimleri açın, like atın. Yorum yapın. Beğenin.
Arkadaşlar.
Ne?
Telefonu ben alıp sürdürmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Bitti.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam beyefendi. Evet.
Telefonu ver bana oğlum ya.
Yok, video çekiyorum. Evet. Arkadaşlar. Annem. Annem istedi de. Ama ben vermeyeceğim, video çekmek anlamında yapıyorum bunu. Buna <laughs> Ronaldo su. Utku Ronaldo su yaptı. O kelimeyi de ben söyledim. Ronaldo su su Ronaldo su. Bana kamerayı ters çevireyim mi? Zınk, kamera ters döndü bakın.
Ha, önüne bakar mısın? Alışveriş bana şu telefonu.
Hayır, vermeyeceğim.
Önüne bak.
Evet, kamera bu kadar yeterlidir. Midenizi bulandırdığım için üzgünüm. Özür dilerim midenizi bulandırdığım için. Ama hızlanmaya teşekkür ederiz. Keşke pedalları biraz daha ağırlaştırsaydım. <clears throat> Lan Utku, telefonumu düşürür. Neyse arkadaşlar. Bu arada umarım videomu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.